Merhaba arkadaşlar. Şu anda Cordoba'nın simgesi olan Kurtuba Camii'nin içerisindeyim. Sadece Cordoba'nın değil, Elhamra Sarayı ile birlikte tüm Endülüs bölgesinin en önemli simge yapılarından bir tanesi aynı zamanda. Biraz tarihinden bahsedecek olursak, yedi yüz seksen beş yılında Cordoba'nın Endülüs Emevileri tarafından fethedilmesinden sonra birinci. Abdurrahman tarafından eski bir kilisenin kalıntıları üzerine inşa ediliyor. Bu da Kurtuba Camii'ni dünyanın en eski camilerinden bir tanesi yapıyor aynı zamanda. bin iki yüz otuz altı yılında İspanyollar Cordoba'yı tekrar fethettikten sonra katedrale dönüştürüyorlar. Ama şu an günümüzde halen bile cami izlerini taşımaya devam ediyor ve hatta Mezquita-Cathedral, yani cami katedrali olarak biliniyor. Aynı zamanda bir başka bilgi daha, dünyanın en çok sütun içeren, e, dini yapısıymış.